Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize selamlar. Günaydın. Bizim kaldığımız otel, hostel gibi bir yer, şöyle bir yer. Burada kalıyoruz. Şu an saat sabahın beşi. Biz gece e, on iki bir gibi yattık ve sabah beşte kalktık. Bugün ne yapıyoruz? Tac Mahal'e gidiyoruz. Bir tık uyku sersemiyim ama şimdi beş dakikaya kendime gelirim. Yolda yürüyoruz. dört kişiyiz. Agalarla birlikte sabah Tac Mahal'e gidiyoruz. Bu Tac Mahal'in olayını hemen kısaca bahsedeyim. Babür İmparatorluğu'ndaki bir e, sultan. Bu sultan ölen karısının anısına bir tane cami inşa ettirmiş. Tac Mahal bir camiymiş. Ben de Tac Mahal'i biliyordum ama bunun cami olduğunu daha yeni öğrendim. Böyle bir cami yaptırmış. Ve bu e, karısı sanırım on dördüncü çocuğunu falan doğarken ölmüş. O yüzden böyle bir tane cami yaptırmış. Bu cami İslami eserlerin e, önde gelen eserlerinden. Çünkü dünyanın yedi yeni harikasından biri. Şimdi gelin bu camiye geçelim. Bu şekilde tur otobüsleri falan da geliyor. İçinde turistler de var. Buraya kadar getirmişler. Buradan sonrasında yürüyerek devam ediyorlar. Bakın şurada Enter Gate yazıyor. Giriş kapısı. Böyle kalabalıklaşmaya başladı. Hello. Arkadaşlar şimdi bilet satış yerine geldik biz. Bakın burada böyle e, bilet ofisi var. İçeride satılıyor. Bir de böyle bir online ödeme var. Buradan okutup online olarak da ödeyebiliyorsunuz. Şimdi bir online ödemeyi deneriz biz. Yine sıraya geçelim. Yaparsak direkt içeri gireriz. Yapamazsak yine sıramızdan devam etmiş oluruz. Arkadaşlar şimdi e, biletleri aldık. Şöyle bir şey verdiler bize. Token gibi bir şey. Bakın burada sıra var. İbolar orada halletmeye çalışıyor. Bir de buraya gelince e, bedavaya su ve e, ayakkabı şeyi, koruyucusu gibi bir şey alabiliyormuşsun. Şimdi onu alalım. Biz bin yüz rupi verdik. Müzeye de girmek isterseniz bin üç yüz rupi veriyorsunuz. Biz müzeye girmek istemedik. Ha, göstereyim. Abi biz orada sıra çok sanıyorduk bilet alırken. on beş yirmi kişi vardı, şuna baksana. Ucu gözükmüyor. Daha buranın da ucu gözükmüyor. Biz ortasından başladık. Vallahi en az bir saat iki saat. <clears throat> Sesim gitti. En az bir saat iki saat girişi. Böyle daha hala ileriye doğru gidiyoruz. <clears throat> Samsun Anlık Cumhuriyet Mahallesi kaza. Hafta biz sabah erkenden geliyorduk. Gün doğumunu yakalıyorduk. Şimdi hikaye şu. Bak ucu gözükmüyor. Ta nerede? Arkadaşlar bileti olanlar buradan geçiyormuş. Diğerleri şurada bekliyor. Onlar neyi bekliyor anlamadım. Bileti buradan mı alacaklar? Veya online olarak mı yapmaya çalışıyorlar anlamadım. Bilet olanlar buradan geçsin dediler. Buradan geçiyor. Vallahi yasak abi. Peki yasak ya?
Ha?
Bu yasak. Yasak.
Ya?
Bu. Burada da tur rehberi abim anlatıyor. Bakın buralar eskiden bin sekiz yüz bin sekiz yüzlü yıllarda sadece değişen yıllar işte ya. Restore falan edilmemiş herhalde. Bakın şöyle bin dokuz yüzlü yıllardan bu fotoğrafta. Güzel bir yere benziyor. Fotoğraflarını zaten videolarını hepimiz biliyoruzdur. Şimdi bir de canlı gözlerle görelim bakalım. Şu şekilde bir kapıdan giriş yaptık. Sanırım sağ tarafta. Bakalım şöyle. Yok. Burası bir giriş daha var herhalde. Oradan da girdiğimiz zaman Tac Mahal'e ulaşıyoruz. Tac Mahal mi? Tac Mahal değil mi?
Taj Mahal.
Taj.
Taj Mahal.
Tac Mahal.
J ile J ile J.
J.
Ne J ile ma?
Taçla değil. Taj.
J ile. J dedi. J ile. Taj. Hayır, Taj. Taj Mahal. Siktir git araştır.
J.
Araştırmanı öneririm.
Burada fotoğraf çekilenler var ve gördüğünüz şurada büyük bir kapı. Arkada da Tac Mahal. Şöyle çimlendirmişler güzel bir şekilde. Gayet düzgün gözüküyor. Girişte ben şortla geldim. Şöyle göstereyim. Şort, terlik. Ayakkabım yok. Ayakkabıyı hostelde unutmuşum. Şortla da girişte bir sıkıntı olmaz herhalde. Şurada bir kapı daha var. İçeriye girdim zaten. Geri sıkıntı olsa direkt baştan giremezdim. Şortla girmekte bir sorun yok. Şöyle kocaman. Girişte camilerde olan şu Arapça yazılar olur ya. Burası da cami zaten. Kapının önünde bir kalabalık olmuş. Çünkü gayet şu kapının çıkışından güzel bir fotoğraf çekiliyor. Çok güzel gözüküyor. Herkes burada bakın fotoğraf video çekiyor. Harbiden güzel gözüküyor ya.
İçeriye doğru girdiğimizde arkadaşlar bakın. Herkes burada fotoğrafını çekiliyor. Zaten millet girdiği gibi direkt fotoğrafını çekiliyor ya. Buranın olayı biraz daha fotoğraf çekilmek gibi olmuş. Bakın herkes burada. Kimse sağa sola bakmadan, gezmeden direkt fotoğraf çekiliyor. Ve çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olmasının sebebi Holi Fest vardı ve şu an e, Hindistan'ın turistik olarak güzel bir zamanı. O yüzden bayağı kalabalık. Normalde geldiğinizde bu kadar kalabalık olmayabilir. Biz Holi Fest'te buranın en meşhur yerine geldik. En meşhur yerine geldiğimiz yer Mathura. Ve Mathura da Agra'nın yan tarafında. O yüzden gelenler Tac Mahal'e uğramadan gitmiyor. Böyle havuz var bir tane. Buraya girmek yasak. Buradan camiye doğru bir yürüyüş yolu var. Her taraf kalabalık. Vallahi bayağı kalabalık ya. Arkadaşlar ben buraya geldiğimde şunu anladım. Buraya turla gelen bayağı bir kişi var. Yani normalde yalnız gezenleri pek görmüyordum. Herkes turla gelmiş. Böyle birlikte birlikte geziyor. Yani Hindistan'da biraz ön yargıyla yaklaşılan bir ülke ya. Bir tık tehlikeli bir ülke. O yüzden çoğu kişi turla gelmeyi tercih ediyor. Bakın şu şekilde ekiple gelmişler. Turist rehberi burada anlatıyor. Gün batımını yakalayamadık ama yine de güzel. Çok kalabalık. Kalabalık olmasa güzel fotoğraflar çekebiliriz ama çok kalabalık olduğu için. Arkadaşlar şimdi gelin size bu caminin hikayesini anlatayım. Bu cami Babür İmparatorluğu'nun kralı Şah Cihan tarafından yaptırılıyor. Bunun yaptırılma sebebi ise Şah Cihan savaşa gittiğinde Şah Cihan'ın en sevdiği karısı on dördüncü çocuğuna hamileyken ölüyor ve Şah Cihan da bunun için çok üzülüyor. Bu şekilde bir cami yaptırıyor. Şu şekilde gözüküyor. Bu caminin yapımında birçok ülkeden taş ustaları ve mimarlar geliyor. İki tane de Türk mimar bu caminin yapımı için buraya gelmiş. Ve dünyanın yeni yedi güzel harikasından biri olan Tac Mahal ortaya çıkmış. Bu şekilde çok güzel bir eser olmuş. Arkadaşlar şimdi buraya girişteki bilet fiyatları hakkında biraz bilgi vereyim. Normal yabancılar için yabancı pasaport sahibiyseniz buranın girişi bin yüz rupi. Eğer müzeye de girmek isterseniz bin üç yüz rupi ödüyorsunuz. Ama Hindistan e, iyi anlaştığı, birlik olduğu bir yer, bir ülkeler var. Yani birlik sayılmaz da iyi anlaşıyorlar, birbiriyle yakınlar. Herhangi bir toplulukta içindeler mi onu bilmiyorum. Bunlar Sri Lanka, Nepal, Bangladeş, Bhutan. Bu tarz ülkeler girişi iki yüz elli rupi diye biliyorum. Ve Hindistanlıların girişi de elli rupi.
Ama siz diğer ben mesela Hintliyim deyip girmek için pasaportunuzu göstermeniz lazım. Sadece yabancılar hiçbir pasaport göstermeden sadece parasını ödeyip giriş yapabiliyor. Buraya da yerel bir tur gelmiş. Bakın tur rehberi de şu. Bakın hemen caminin böyle yan tarafında nehir var. Hemen nehirin yan tarafında kurulmuş bir cami. Şu taraflar biraz daha yumuşak bir toprağa sahip olabilir. Burası da restore ediliyor herhalde şu an. Tam güneşten gözükmüyor, parlıyor biraz ama. Şimdi şu arka taraflarda bir sürü fotoğraf çekildik. Bakın bir bizim geldiğimiz yer var. Giriş şurası. Bir de bunun arkası, önü burası var. Bir sağ bir solu yani. Önü burası oluyor. Toplam üç tarafında aynı şekilde şöyle kapılar var. Diğer iki tarafı bayağı kalabalık. Burası daha azdı. Burada güzel fotoğraflar çekildik. E bu çektiğimiz biz fotoğrafları, videoları da Instagram'daki Reels'larda bir yıl iki yıl kullanıyoruz. O yüzden bayağı uğraştık. Güzel videolar çekmeye çalıştık. Güzel oldu yani. Şimdi yine gezmeye devam. Abi millet fotoğraf çekilmek için vallahi her şeyi yapıyor. Şurada şu an az kişi var ama az önce burada yaklaşık bir yirmi kişi falan vardı. Şu suyun ortasına koyuyor telefonu. Yansımalı bir şekilde fotoğraf çekiliyor. Burada fotoğraf çekiliyorlar böyle. Bunun gibi üç tane kapı var. Üçünde de fotoğraf video çekiliyor. Bizimkiler de bakın şurada fotoğraf çekiliyor. Ama gerçekten çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Bakın. Reels çekimlerinden kısa kesitler. Buraya girmek yasak ama ablam girmiş. Ne yapacak bilmiyorum. Ayaklarını yıkayacak herhalde. Ha, temizlikçi mi? Sanıyor herhalde.
Benim akraba ya. Baba tarafından.
Karşıya mı geçti o? Ne yaptı?
Ha.
Gün ekibi toplanmış. Hindistan'a gelmişler bak. Değil mi?
Kimden, kimden toplamış?
Gün ekibi gün. Gün yapı gün yapılmıyor mu sizin oralarda? Ha, altın günü. Altın gününden kaçıp buraya gelmişler. Kütahya'dan Hindistan'a uzanan bir yolculuk. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin dediler. Vallahi ben yaptım. Benim yine iyi. Kütahya gibi e, gelişmiş bir ülkeden geliyorum. Gelişmiş bir ülkeden, Kütahya ülke.
Bu buraya Kütahya'ya çok benziyor.
Bu mesela Makedonya'dan.
Bak bu arkadaşlar.
Makedon göçmeni.
Gelin size bir şey anlatacağım şimdi arkadaşlar. Bu camiyle ilgili kimsenin bilmediği bir gerçek var. Buradaki kullanılan porselenler Gürkan getiriyor Kütahya'dan.
Ah.
Simav Gökçeler Köyü'nden.
Bak ben o kadar...
Ara kesit. Kütahya'nın sesi.
Evet. Gel gel.
Haber. Evet kardeşim.
Evet abi.
Ne düşünüyorsun Tac Mahal hakkında?
Dur arkama taşma. Kanka ben beğendim, çok beğendim. Niye beğendim diye sorarsanız ben piramitleri de görmüş bir insan olarak söylüyorum. Piramitler bana boş gelmişti ama Tac Mahal çok güzel geldi.
Tamam anladık kardeşim.
Niye olduğunu söylerseniz bilmiyorum. Buranın bir aurası, ambiyansı farklı yani. Bir de bir hikayesi var. O hikayesi güzel.
Anlatır mısın?
Kankam e, işte buranın Babür hükümdarı karısı on dördüncü çocuğu doğururken ölüyor. Onu çok sevdiği için ve ona özel bir şey yaptırmak istiyor. Böyle bir anıt inşa ediyor aslında. Burası anıt bir mezar gibi düşünebiliriz ama mezar değil. Tabii e, hükümdarın ve karısının mezarı var burada. Aşağıda diyorlar, altında. Bu şekilde.
Öyle yani değil mi? Ne aşklar varmış ya.
Evet ama buradan Hintli yetkililere sesleniyorum. Abi şehir çok pis ya. Ya Tac Mahal'in olduğu şehir bari temiz olsun, anladın mı? Bu kadar da olmaz abi. Bu kadar.
Evet Gebeş Kaplumbağa.
Aynısı bizim köyde var ya. Kütahya'da. Simav Gökçeler Köyü. Bildin mi?
Bildim.
Güzel köy. Gel. Aynısı var. Bir küçüğü. Ama aynı. Tavsiye ederim.
İşte benim oğlum.
Kütahya'nın sesi. Takipte kalın.
Kütahya Haber olarak görevimizi de yaptığımıza göre, bilgilendirmemizi de yaptığımıza göre bu video buraya kadardı. Böyle Tac Mahal'i gezdik. Güzel anlar yaşadık. Değer mi? Değer. Gelmişsin Hindistan'a kadar. Dünyanın yedi yeni harikasından birini görmeye değer. Sincaplar gidiyor. Öyle bu videonun buraya kadardı. Hindistan videolarına tam gaz devam. Takipte kalın. Güzel yeni videolar çekmeye devam. Yeni videoda görüşmek üzere.